Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bir video çekeceğiz. Tabii Elçin de benim sağ olsun benle birlikte bir video çekecek. Ben Elçin merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün ben Counter Strike oynayacağım. Fidan çekecek. Kendisi Counter Strike oynayamıyor.
Onun için bana Elçin öğretecek.
Allah Allah akbar, Allah akbar.
Ay öldüm. Yani çok adam geldi, ne yapsın yazık.
Ben arkadaşlar tek gittiğim için öldüm.
Evet maalesef.
Botlarla gitseydim yine ben belki yaşayabilirdim. Arkadaşlar hemen bir bot kill çekelim biz. Deme Fidan. Evet.
Evet yani bot kill çekelim çünkü bu hesabını vermek zorundayız.
Bot. Botlar olsun, evet. Geldi. Ee, arkadaşlar bu ne ne alsam ya Fidan? Ben bir A, ben A K kırk yedi alayım ha.
Ya bilmem yani.
Ben çekeyim. Bu sefer botlarla gideyim.
İki maç yapalım. Çünkü yani ilk ilk videom, yani ilk videomu çekmiştim. Şimdi ikinci birinci yani ilk defa böyle bir şey çekiyorum.
Arkadaşlar bu videolarda bayağı gelecek çünkü Fidan bize kalacak.
Evet.
Gece gece bayağı üç üç dört tane video çekip atarız biz size.
Evet.
Sorun yok kardeş.
Sabah olmuyor yani.
Evet, birine headshot çektim. Allah! Adam var. Birine headshot çektim Fidan. Çok iyi oynuyorum değil mi?
Çok güzel.
Ee, bu adamın silahı ne? Oy, Negev. Negev güzeldir.
Evet çabuk yapalım çünkü artık yani video.
Bir evet başladı. Bir ikinci maç, son maç. Vele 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 vele. Ee, arkadaşlar bunu biz e, kompüterden çekmiyoruz arkadaşlar.
Biliyorsun telefonla çekiyoruz.
Telefona çıkıyoruz. E, çünkü evet kompüterde oynuyoruz.
Ama kompüterde oynuyoruz. Notebook'ta yani arkadaş.
Bilgisayar aslında, bilgisayar bilgisayar. Biz bir e, arkadaşlar e, bu arada dersiniz ki Elçin adlı ben e, Türk, Allah. He, ben kız değilim. Ben erkeğim. Çünkü biz çünkü biz Azeriyiz.
Hı. Ee, evet.
Bunu da açıklamak isterim.
Ben de.
Hı.
Arkadaşlar yani evvel Elçin de bir abone kanalı olmuştu ama maalesef e, bir e, telefonda format attığı için maalesef silindi.
Telefonuna parmak attı.
Onun için yani ikimiz birlikte böyle bir şey yapıyoruz.
O Oy kazan vurduk, beynine vurdum onun ben.
E, şimdi kazanmış olduk mu?
Hayır, hala bir iki adam var. Biz bombayı yerleştirelim değil mi?
Evet çabuk çabuk ol biraz canım benim.
Adamlar gelmeden. Adamlar gelmeden biz
Biz gerçekten Azeriyiz. Evet doğru söylüyor. İkimiz Azeriyiz.
hemen biz bir C T R L eleyim gel. Aha bizimki.
Allah bizimki.
Bizimki o bizimki. Al gitsin. Sen geçebilirsin kardeş.
Ya adım gelsene be.
Aha adamlar geliyor. Sıçtık. Bizim
Hala arkadaşlar burada küfür ediyoruz.
evet, terrorist wins.
Evet kazandık.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar.